Merhaba arkadaşlar. Bugün ben okuldayım. Yani ben öğretmen olacağım. Gelen kişiler de olacak. Yani şu anda bir otur. Bir oturursa. Yani, yani arkadaşlar şöyle ben aslında bakın aslında ben okul
Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsunuz. Bu eve gelin. Bu oyunu arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsunuz. Bu ıı, okula gelin ve parti oluşturduğumda gelin.
ama
Adımız Labubu. Yani bunun adı Labubu.
ya la, benim adım Labubu.
Böyle yüzünü göster, yüzünü göster.
Bu Labubu. Dur bir saniye ben göstereceğim.
Yüzünü göster şöyle. Bekle. Yüzünü göster ki parti. Bazen parti oluşturabiliriz. O da birlikteyken.
Arkadaşlar işte ben buyum.
Video çekebilirsiniz. Ama avatarınız olarak.
İşte ben buyum. Adım Labubu. Aslında şu benim. Bu da benim hayvanım.
Bu onu yüzümüzü değiştirirsek yine çekeriz belki.
Lan ben de şu. Ay gösteremiyorum ya.
Arkadaşlar burada ben, bu ben değilim arkadaşım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şurada benim hayvanım var. Şu benim hayvanım.
Ben tuvalete gelip gidene kadar sen anlat ne anlatacaksan.
Şu benim hayvanım. Aslında şu benim yanımdaki hayvanım. Gerçekten çok güzel.
Burada bir şey diyeceğim ben. Arkadaşlar e, video kendi kendine kapanabilir. Yani kendi kendine kapanıyor bazen. Yani sizin yüzünüze kapatmıyoruz.
Oy. Kendisi kapanmak istiyor.
Diğer videoda öyle olmuştu.
Şimdi
Özür dileriz. Bunda öyle bir şey olur mu bilmiyorum. Ben tuvalete gidene kadar göster.
işte burada çantamda ne varmış bakalım. Çanta neredeymiş? Aşağıda bir yerde. Tamam aşağı arkadaşlar. Şimdi bu neydi? İnanamıyorum. İç bakalım.
Anne, peçete bırakırsın, ben aldım ama.
İçtim. Tamam.
Barış. Yoksa banyo yaptırmak zorunda kalacağım.
Arkadaşlar şu anda öbür tarafa bulmaya çalışıyorum. Oy. Arkadaşlar bir durun. Ayarlamaya çalışıyorum.
Yangınları söndürmek de onların göreviymiş. Şimdinin itfaiyecileri gibi desene. Aynen öyle. Çoğu zaman bu iş için mahallenin delikanlıları gönüllü olurmuş.
Allah!
Öyle öyle. Gördünüz mü bak.
İpek'i korkutmayın.
Kendi geliyor. Arkadaşlar. Şu anda <clears throat>
Barış.
Biz de zor bir şey sanmıştık abi. Şimdi içim rahatladı.
özür dilerim ama bulmaya çalıştığım şey genelde bulmaya çalışıyorum.
Aslında tulumbacı olmak hiç kolay bir iş değil. Gösteri yaptığımız için her şeyi basit düşündüm. Maket bir ev olacak. Biz de tulumbayla birlikte gösteri alanına gireceğiz.
Durun bir arkadaşlar. Biraz sabreder misiniz?
Bahçede birkaç tur atıp izleyenleri selamladıktan sonra maket
Oturacağım. Tamamdır.